İşte belli vasiyetleri vardı. Şu camiden kaldırın, bu camiden, ama hazırlıklıydı. Her an için hazırlıklıydı. Olay şöyle, ben bir gün önce falan yanındaydım. Yani uğruyordum genelde sabah akşam. Rahatsızlığı vardı. Sürekli olarak doktora götüreyim dedim. Ya dedi işte bir ben girsem çıkamam ee, ama birkaç zaman sonra gideriz dedi. Ama vade bu kadarmış. Ee, iş yerindeydim. Hüseyin diye bir arkadaşı yanına ziyaretine gitmiş herhalde. Ben de o arkadaşı yeni tanıdım. O bana, benim telefonum onda hep kayıtlıydı, acil bir şey olursa beni ara diye. O beni aradı. Evde otururken e, fenalaşmış. Acile almışlar. Acilde e, tabii ne e, şey yaptılar, e, müdahale etmişler. Ben şoke oldum zaten, ne yaptığımı bilemiyorum. Bastırdım, ben de gittim. O arada kalbi iki üç kere durmuş. E, şeyle, şokla kendilerine getirmişler. Ben gittiğimde e, tomografi alıyorlardı herhalde. İçeride e, Alparslan Bey herhalde doktor arkadaşın adı. E, o bizim Nevzat'a şey demiş. Ya durum çok kritik. Ana aort damarı patlamış falan, ameliyata da almak çok riskli demiş. O arada ben geldim, kapıdan girmeden e, rahmetli oldu dediler. Yani ben de şoktayım. Hala da yani dün gece rüyalarıma girdi. Ama ziyarete <laughs> geldi herhalde. Bembeyaz böyle gülerek. Abimin e, vasiyeti üzerine, ki vasiyeti de şuydu: şatafattan uzak, gösterişten uzak, hiçbir e, yakın aile çevresi dışında kimseye haber verilmemesi yönünde bir vasiyeti vardı. Biz de buna uymaya çalıştık. Bu nedenle de kimseye haber vermedik. Veremedik. Yani e, neyse o da e, benim üzerime bir vasiyet olduğu için yerine getirmek durumundaydım.